Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Building A Boat Treasure oynuyoruz. Ama bir sorun vardı. O yüzden bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. Benim telefona bir şey oldu. Çöktü mü? Bir şeyler yaşandı yani. Orada telefonda e, ne bileyim işte yer yok falan diyordu. O yüzden videoları çekemiyordum. Ama şu an düzelttik arkadaşlar. O yüzden e, devamlı videolar gelmeye devam edecek. Bu arada siz beni iki yüz seksen dokuz abone yaptınız. Bu yüzden hepinize aşırı teşekkür ederim. Aynı dediğim durumdan dolayı video çekemedim. Ee, bu yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Ama şu anda da olduğu gibi sizlere tekrardan video çekmeye başladım. Ve bu şekilde devam edeceğiz. Bu arada ben Building A Boat Treasure oynamayı biliyordum. Fakat böyle durumlarda işte ne bileyim bu şekilde oynayamıyordum. Çünkü e, ben bayağıdır oynamıyorum bu oyunu. Ama şu anda tekrardan başladım. Öylesine bir şeyler deniyorum şu anda da. Şuraya pasta koyayım. <laughs> Pasta ne alaka ya? Şuraya bir de yedek koltuk koyalım. Bir şey olur, koltuk moltuk kırılırsa artık oradan devam edeceğiz. Dünyanın en küçük botu. Görüyorsunuz. Pastalı bot. Neyse arkadaşlar, hemen başlayalım. Şunu kapatayım. Evet. Çok garip bir oyun ya. Normalde arkadaşlar e, bu, ben kuzenimle video çekecektim ama o şu an video çekmek istemedi. Bu ne? Adam ne yapmış? Görüyorsunuz mu? Adamlar robot yapmış. Buralar boş. Oha, adam oyunu bitirdi. Daha hiç başlamamış gibiyim. Zaten önceden bir şeyler yapmıştık. Bayağı bir gemimiz vardı. Çok güzeldi. O kadar iyi değildi de bunun üst, üst modelleri gibi bir şeydi yani. Neyse şöyle devam edelim hemen. Şuradan da geçelim. Hmm, şu an şu keki yiyebiliyor muyum? Kek ne işe yarıyor? Şu kek ne işe yarıyor? Çok merak ediyorum. Ye şunu. Yemiyorum. Kek öyle bir şey herhalde. Boş boş duruyor böyle. Üçüncü bölümde miyiz? Dörde geçiyorum. Dörtte ne var? Af. Ters döndük ya.
Kristale gelmiştik ta. sekiz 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 bir şeyler verdi de. Arkadaşlar ben şimdi bunu biriktireceğim. Yani şey olarak biriktireceğim bunları. Bu sayede güzelinden bir kutu açabilirim. Yani hemen gidip kutu açmayacağım. Elimizde olan bütün imkanları kullanıyoruz. Şuraya yine bir kat daha çıkmam lazım. Şuraya iki kat çıkayım. Şu arkaya bir tane koltuk koyayım da. Şunlar dengelemesi için kenarlara sandık deneyeceğim. Şuraya da bir tane koyayım. Oldu. Şimdi arkadaşlar şuraya kek koyayım öne. Niye kek koyuyorum ben de bilmiyorum. Ama kek beklediğimden daha küçükmüş. Bu kek ne işe yarıyor? Şuraya bir tane şunu koydum. Zaten bunu şu an öylesine yapıyorum. Şuraya da dekor olması için şöyle bir tane sandık koydum. Ben Building A Boat Treasure'ı böyle aşırı iyi bir oyun olarak oynamıyordum zaten. Aha gitti. Üstteki şey gitti ya. Şuradaki abilerin büyük ihtimalle benden büyüktür de. Şuradaki abilerimizin yaptığı şeyler, şeyler yapma imkanım olsa mükemmel olur. Böyle bayağı bir balon alıp böyle canım sıkıldığında uçmak istiyorum. Ama aşırı çok balon almam lazım. Hep hızlı şuradan. Korkuyorum. Hayır, yandaki şeyim düştü. Şu an sağ tarafa yönelirsem çok sorunlu. Aa, bir şeyler oluyor ekrana. Allah'ım, tek gidecek. Tek istediğim şu koltuktan düşmemek, bir de yan dönmemek. Motor gidecek. Aa, gitmedi. İkinci bölümdeyiz. Kontrol hep benim elimde. Aa, balıklar var lan. Balıkları öncekinde görmedim. Hayır. Aa, çok kötüyüm şu an. Gene aynı yerdeyiz.
Şöyle bir geçelim hemen. Bu oyun herhalde. Şuna baksana, yanında şeyler var. Yo. Ama kristalmiş onlar. Ben de şey zannettim. Hayır. Geçmiş sayılıyor mu? Ne kadar aldım? otuz iki. Hmm. Şimdi benim sandık açmam lazım. Ama yapamayacağım. Ne yapacağım ya? Şu an saçma bir tasarım geldi de aklıma. Onu deneyeceğim. Çok yamuk oldu ya. Of, bayağı yamuk oldu hem de. Ne abi? Dünyanın en yamuk şeyi ya. Gemide demeye bin şahit ister abi. Bu ne biçim bir şey oldu ya. Şuna baksana. Dünyanın en saçma şeyi. Güya gemi olacak şeyi. Şey demeye bile yani yemiyor. Oğlum bu bayağı yamuk oldu hem de. Koyamıyorum bile. Allah'ım ya, bu ne? Galiba en uğraşmadığım tasarım bu oldu. Oğlum gemi yamuk gidiyor birader. Duruma baksana. Altta kek var, nimetin üstüne basıyoruz tabii. Bu adam da yola çıkmış. Burada hiç kimse yok.
Şu an muhteşem gemimi hiç kimse kıskanmasın. Dünyanın en iyi gemisi oldu valla. Sadece küçük yamuklukları var da. Bir şey olmaz. Şuradan girerken çok korkuyorum. Ya bir şeye çarparsam diye. En korktuğum şey e, ters dönmek. Çünkü ters dönünce onun büyük ihtimalle geri... Oy, muhteşem şoförlüğümle. Allahu Ekber. Ne oluyor oğlum buna? Aha gidiyor. Ah, öldüm. İkinci yere geldiğim gibi öldüm ya. on altı. Çok makul bir fiyat aldım valla. Şimdi uğraşacağım. Bakayım şuraya kadar. kırk beş, yüz, yüz otuz beş T L biriktirmem lazım. yüz otuz beş altın yani. T L diyorum her şey ya. T L o kadar düştü ki arkadaşlar. Evet, şöyle bir taslak. sekiz katlı pasta. Şunu da böyle koyalım. Yedek koltuğa benzeyen ama sıfır konfor olan bir koltuk. O ne lan, diğer koltuğun içine girdi. Evet arkadaşlar, bu bir pasta. Onu biliyor musunuz? Dünyanın en komik şeyi de o. Şöyle dursun da beni korur belki. Ne oluyor oğlum? Şu ne abi? Niye şimşek görseli var burada? Sıfır konfor. Dünyanın en iyi teknesi icat edildi. Heh. Bir saattir uğraştığım şey yanlış düğmeye basınca gelen pişmanlık hissi. Hay. Ne sorunlu bir oyun bu ya. Gerçi sorun bende. Tamamen içine mi sokayım? Bitti. Oy. Arkadaşlar gemi mükemmel olmadı mı? Canı sıkılan pasta yiyebilir. Gemi böyle giderken bir anda her yer dökülüyormuş. Ne gülerim abi.
Arkadaşlar bu da son olsun, zaten vaktimiz olmuyor genel olarak. Kaç dakika oldu lan biz videoya başlayalım. Ama neyse işte depolama alanı yok diyor. Video bir anda kapanıyor. Sorun yaşıyorum ben de. Video atamıyorum. Millet sonra bana kızıyor. Video atsana lan artık, kaç saat oldu, kaç gün ya. Böyle bana kızıyorlar. Arkadaşlar bu bir Allah belanı vermesin. Allah belanı. <sighs> Oturdum. Ama kalktım. Kalktığım gibi de öldüm. Abi on altı lira ne ya? on altı lira ne abi ya? İki tane nadir açabiliyor muyum? Oo, bir şey verdi. İki tane nadir açabiliyormuş. Neyse buna bir daha çekeriz artık. Güzel beğendiyseniz. Aa, bir tane daha anla. Un kapı verdi. Ben kapıyı ne yapayım? Neyse artık deneyeceğiz bir şeyler. Bir tane daha açayım. Ender. Bunun üç tane şey verecek. dört verdi. Gene iyi kardayız. bir liraya açabileceğim hiçbir şey yok mu gerçekten? <laughs> Bir dahaki şey yaptığımda ne alacağım biliyor musunuz? Bu ne? Koruyucu alan. Anlamadım. Aa! Jetpack. Bu ne? Aa, aktifleştiğinde izlenebilir mi izlenebilir yazıyor. Onları hiç anlamam. Aa, minigun var oğlum. Penguen. Baya bir zibilyon tane bir şeyler verdi işte. Şimdi Türkiye'nin en küçük gemisini yapıp gidiyorum. Sizce ne kadar uzun sürebilirim? Ne kadar süre hayatta kalırım? Ben buraya koltuğu nasıl koyacağım? Motoru sil.
Nerede oğlum motor? Motoru kaybettik. Buraya nasıl oturacağım? Oturabiliyor muyum bari? Evet, kuafördeki saç kurutma makinesi. Kadın kuaförlerinde var ya. Evet. Jet ski. Wow. I like. Ölmem mi lan böyle? Tek kişilik ekonomi sınıfı tekne. Ekonomi sınıfı teknemizi görüyorsunuz. Süper hızlı teknemle şöyle gideyim. Neymiş? Allah'ım. Koltuk kırıldı. Teknem gidiyor ama. Neyse on altı lira da iyidir. Çok az milisantimlik uğraşılmış bir gemi. Neyse ya. Şöyle neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna gelelim. Hadi hepinize bay bay, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bu videoyla telafi etmiş gibi bir şey olayım. Hadi bay bay.